Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft 1.8.7'nin yani en son sürümün ilk bölümündeyiz. Odun kesmeyle başlayalım. Evet. Birkaç odun keselim. Oh my shit. This my shit. Gel lan buraya. Sen geber. Git. Git. Ne yaptın ki? Evet. Achievement aldık arkadaşlar. Kaç kişi? Oğlum bak şimdi sopayla döverim. Siz nereden geliyorsunuz lan böyle? Spawn var lan buna. Allah. Allah Allah. Zombi fetişi resmen ya. Böyle bölümün başını. Hemen bir kazma yapalım. Bir de balta yapalım. Hemen odun keselim biraz daha. Hop hop. Hemen kazalım kazalım. Evet arkadaşlar, videoyu Fraps'ta çekiyorum. Güzel bir kalitede sizlere sunacağım umarım. Biraz da bundan keselim. Hatta şekil önünden çekil. Bonus chest'imiz orada ve biz niye almadık onu? Görmedim mi acaba? Evet arkadaşlar, şu an tek merak ettiğim şey attan et çıkıyor mu? Sadece derim çıkıyor ya. Ne yiyecek bunlar? Ne yiyeceğiz? Tavuklar tek attı ya. Koşamıyor.
Harbiden yiyecek bir şey. Ta şöyle bir şey yok mu? Köy falan. Dümdüz arazi lan. Aa, koyun. Evet, koyunlardan ya bir işimizi görecek koyunlar. Buraya gel. Hemen alalım. Şöyle gör. Yumruk öldü. Hemen şöyle böyle ufak bir eve benzer. Gözüküyor böyle böyle şöyle yapalım. Evet, yani çatısını da yapalım evimizin. Bunumuz yetmeyebilir. Ve yetmedi. Ben çok ümitliydim, yeter mi? Bunlardan değil, bunlardan yok. Evet arkadaşlar, modlu survival atalım mı yani? Exit atıyoruz zaten ama değişik modlu survival'ları beğendiyseniz onlardan atalım. Ya kendimiz bir mod pack oluşturalım isterseniz. Abone sayımız az ama umarım ilerlerler. Yani böyle düşünüyorum, umarım ilerler.
Tamamdır. Şöyle bütün odunları kullanalım. Rengarenk olsun. Şaka tabii ki, Minecraft'ta öyle bir şey yok. Taş şeyimiz var mı? Yok. Hemen biraz taş kasalım. Bir tane fırın yapalım ki yemeklerimiz ısıtalım. Yani pişmiş olsun en azından. Daha çok açlık doyurduğu için. Burası aşağı ineyim acaba? Birkaç tane de kömür alayım. Evi ışıtmak amaçlı. Torç yaparız bunlardan. Birkaç tane daha toplayayım. Taş kazma yapalım. Uçamıyorum ya. Evimize girelim hemen. Şöyle. Şunları koyalım. Şunu da ısıtalım. Şunu alalım. Şunu koyduk mu? Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bugün yani bu bölümde ne yaptığımız diye sorarsanız ev yaptık. Bir zombi fetişi geçirdik. Biraz yemek topladık. Ve size umarım iyi bir video çıkardık diyerek kendimi affettirmeye çalışayım. Bir tane de yatak yapalım ve öyle bitirelim. Ki odunumuz yok. Evet, bitirelim. 1, 2, 3. Evet. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.